Sıradaki ödülümüz yılın en başarılı yerel araştırmacı gazetecisi Çağlar Tuncer geliyor alkışlarla. Hoş geldiniz Çağlar Bey.
Vallahi yıllar sonra.
Ödülünüzü takdim edeyim.
Aa, çok şaşırdım.
Bir fotoğraf alalım.
Merhaba, hoş geldin. Yıllar sonra.
Buyurun.
Yola ilk çıktığım zamanlarda değil mi?
Evet, aynen.
Peki.
Bundan yıllar önce evet Gökay'la bir etkinlikte beraberdik.
Mersin miydi?
Mersin'de evet.
Doğru.
O zaman biz ödül vermiştik Gökay'a. <laughs> Şimdi Gökay'ın bana vermek nasip oldu.
<laughs>
Niğde'den geliyorum. Niğde adını alıyorum aslında bu ödülü. O zaman da bir Niğde etkinliğiydi.
Heh.
Ve tüm Niğdeliler adına ve Niğde Anadolu Haber Gazetesi adına alıyorum.
Selamlar gönderiyoruz.
Değişmeyen tek şey hiperaktiviten.
Evet.
Vallahi sakallar kırlaşmış ama peki. Çağlar Tuncer, başarıların daim olsun. Çok güzel bir sürpriz oldu bana da.
Biz de Niğde'ye selamlarımızı gönderiyoruz o zaman. Tebrik ediyoruz efendim.
Sağ ol.